Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bilgi Sarmal TYT Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Oryantasyon testine geçtik ama hangi konu bilmiyoruz, bilelim. Yaş problemlerinin giriş kısmındayız arkadaşlar. Birinci testte temel tarz sorularla başlayalım. Bismillah. Birinci soru. Bir annenin yaşı, şimdiki yaşı oğlunun şimdiki yaşının 4 katına eşit. 4 yıl sonra babanın yaşı, anne dedim özür dilerim, babanın yaşı oğlunun yaşının 3 katı olacağına göre oğlunun şimdiki yaşı. Baba, tablo oluşturmayı temelden öğretelim sana. Kimlerden bahsediyoruz? Baba ve oğul. Çek bir çizgi daha. Şimdiki yaşı diyelim. Babanın şimdiki yaşı oğlunun şimdiki yaşının 4 katı. Oğlunun şimdiki yaşına x dersem babanın 4 katı 4x olur. Şimdi 4 yıl sonra artı 4. Her biri 4 yaş büyür. Baba da 4x'ti. 4 yaş büyüdü. Oğul x'ti. Yamuk x değil. 4 yaş büyüdü. Tamam, 4 yıl sonra yani şu vaziyette baba ve oğlun yaşları böyle iken babanın yaşı eşitmiş. Babanın yaşı eşitmiş oğlunun yaşı, yani bunun 3 katına. 3 ne çarp? 3 eksi artı 12. Bunu buraya, bunu da buraya atarsan x 8, zıplama, ne istediğini sor. Oğlunun şimdiki yaşı. Ona zaten x demiştim. Şu an zıplayabilirsin. 8'de Bursa geç. Evet, şöyle biraz bir gıdım yaklaşalım. Bir annenin, Allah nereye gidiyorsun? Bir annenin şimdiki yaşı kızının şimdiki yaşının 4 katına eşit. 2 yıl önce annenin yaşı kızının yaşının 5 katı olduğuna göre kızının şimdiki yaşı. Şöyle çek baba, çek. Şimdi anne ve kızı. Şimdiki yaşlar, şimdi diyelim. Anne kızının 4 katına. Kızının yaşına M dersem anne 4M. 2 yıl önce. 2 yıl önce her biri 2 yaş daha küçüktü. 4M'den 2 yaş çıkar. Budur. Bundan 2 yaş çıkar. Budur. 2 yıl önce pardon. Yani şu durumda annenin yaşı yani 4M eksi 2 eşitmiş kızının yaşını, yani bunun 5 katına. 5 katı nedir? 5 ne çarp? 5M eksi 10 oluyor. Peki bunu buraya böyle. Bunu da buraya böyle atarsam burada M kaldı. Burada 8 bekle. Kızının şimdiki yaşı o da M 8. Şimdi atlayabilirsin Ceyhan. Peki Kürşat Büşra'dan 4 yaş küçük. Simay da 2 yaş büyük. 6 yıl sonra üçünün yaşları toplamı 74 olacağına göre Simay bugün kaç yaşındadır diye soruyor bana. Tablo mecburi oldu. Şimdi 3 kişilik tablo. Tamam. Şimdisi ve belli bir zaman sonrasından bahsettiği için de böyle bir kriterleme yapacağım kendime. Kürşat, Büşra ve Simay. Şimdi dikkat et. Şimdi Kürşat Büşra'dan 4 yaş küçük. Yani Büşra x'e, Kürşat ondan 4 yaş küçüktür. X eksi 4. Kürşat Simay'dan da 2 yaş büyük. Değil mi? Yani Kürşat'ın yaşından 2 yaş çıkartırsan Simay ondan 2 yaş küçük ya diğer manasıyla. Simay'ın şimdiki yaşı da x eksi 6. Bunu oluşturmak zaten mesele. Sonrası bir şekilde geliyor. Peki. 6 yıl sonra artı 6 yaş her birine eklenir. 6 yaş bunu eklersem x artı 2. Bunu eklersem x artı 6. Bunu eklersem x. 6 yıl sonradan bahsediyor. Yani yaşlar şöyleyken. Üçünün yaşları toplamı 74'müş. Yaşlarını toplarsam 3x artı 8. 74'müş. 3x 66. X dediğim değer de 22. Neyi soruyor ama? Simay bugün kaç yaşında diyor soruyor. Şimdi Simay x eksi 6. X'ten 6 çıkar diyor. 22 Simay 22 x eksi 6 idi. 22 eksi 6'dan 16 olarak bulunur arkadaşlar. Ceyhan. Şimdi Ayça ile Serbay'ın yaşları ile ilgili olarak aşağıdakiler bilinmektedir. A yılında Ayça'nın yaşı Serbay'ın yaşının 2 eksiğinin yarısına eşit. B yılında Serbay'ın yaşı Ayça'nın yaşının 3 katına eşit. A eksi B 9 olduğuna göre Serbay ile Ayça'nın yaş farkı. Şimdi kriterlerimizi çekelim, oluşturalım. 2 kişi var. Bir de dönemler var. A yılı ve B yılı. Buna dikkat edersen şunu karşıya atarım. A, B artı 9. A yılı B yılının 9 fazlası değil miymiş? Evet. Bunu o zaman şöyle diyelim. A yılı ve B yılı parantez içinde A yılının 9 fazlası. Pardon. Şöyle ters mantıkla söyleyebiliriz. Şöyle düzgün yazayım onu da. A yılı yani parantez içinde B artı 9 bir de B yılı. Ayça ve Serbay. A yılında yani şurada ne diyor? Ayça'nın yaşı Serbay'ın yaşının 2 eksiğinin yarısına eşit. Serbay'ın yaşına ne dersen de 2x'te. Yaşının 2 eksiğinin, Serbay'ın yaşı buydu. 2 eksiği bu, yarısı da bu. Sadeleştirirsin. Ayça'nın yaşı x eksi 1 çıktı arkadaşım. Biraz yukarı alalım mı? İyi olur. Peki. İkinci bilgi. B yılında yani şu yılda Serbay'ın yaşı Ayça'nın yaşının 3 katı. Ama dikkat et. A'yı ne bulmuştuk biz? Şurayı sildim, kafa karışıklığı yapmasın sende. Bu yıl B'nin 9 yıl fazlasıymış. Yani 9 yıl geriye gidersem her biri 9 yaş küçülecek, B yılına gidecek. Her birinden 9 yaş küçültürsem buradan 9 çıkar x eksi 10. Buradan 9 çıkar 2x eksi 9. B yılında tamam. Serbay'ın yaşı yani 2x eksi 9 Eşitmiş Ayça'nın yaşının x eksi 10'un 3 katı. 3 ne çarparsam 3x eksi 30. Bunu buraya, bunu da buraya yollarsam burada x kalır. Burada 21 kalır. Şimdi yaş farkı soruyor. İstediğin yılda yerine yaz. Mesela x yerine 21 yazarsam istediğin yılda yaz. Şurada yazalım. 21'den 10 çıktı mı? 11. 2 kere 21 42. 9'unu çıkardım mı? 33 mü oluyor? 42. Evet. Aradaki yaş farkını istediğin yılda bulabilirsin. 33'ten 20, 11 çıktı mı da yaş farkı 22 olarak bulunur arkadaşlar. 4 Bursa. Hemen 5'e gelelim. 46 yaşındaki bir annenin 3 çocuğundan ikisi ikiz. İkizlerden biri diğer çocuktan 3 yaş büyük. 2 yıl sonra çocukların yaşları toplamı annenin yaşına eşit olacağına göre ikizlerden birinin bugünkü yaşı. Hemen tabloyu oluşturalım. Anne ve 3 çocuğu var. Anneyi buraya yazalım. İkiz 1, ikiz 2 ve diğer çocuk. Bir de zaman tablosu budur. Anne, ikiz, ikiz. Bunların ikisi aynı. Bir de diğer çocuk diyelim. Tamam. Şimdiki yaş diyelim. Şimdi ikizlerin yaşları x, x dersek. Bak. Anne 46 yaşında. Tamam vermiş. İkizlerden biri diğer çocuktan 3 yaş büyük. Diğer çocuk ikizlerden birinden 3 yaş küçüktür. O zaman onun da x eksi 3 demeliyim. Ama düzgün demeliyim bunu. Peki. Aradan ne kadar zaman geçiyor? 2 yıl sonra. Artı 2 yıl. Her biri 2 yaş büyür. 48 x artı 2 x artı 2. Buna da 2 eklersem x eksi 1. 2 yıl sonra diyor. Dikkat. İlk testte güzel anlatıyoruz. Yani şu vaziyette çocukların yaşları toplamı. Şu üçü ne eder? 3x artı 3. Eşitmiş annenin yaşına. Yani 48'e. 3x eşittir 45. X buradan 15. Neyi soruyor? İkizlerden birinin bugünkü yaşı. Şimdiki ikizler x yaşındadır. Bunu da 15 bulurum. Cevap. Bir babanın şimdiki yaşı 36, iki çocuğunun şimdiki yaşları toplamı 12'dir. Kaç yıl sonra babanın yaşı çocukların yaşları toplamının iki katına eşit olur? Biraz şunu aşağı çekelim arkadaşlar. Orada hoş durmadı. Güzel. Şunu çek. Şunu da çektim mi olay tamamdır. Şimdi baba ve çocukları. Çocuk sayısını kesinlikle belirt. Oradan hata yaparsın. Şimdiki yaşları diyoruz. Baba 36. İki çocuğun şimdi yaşları toplamı 12. 2 yıl geçiyor ya bak. Baba 2 yaş büyür.
Pardon, 2 yıl nereden çıktı? Kaç yıl sonra diyor. O ifadeye biz aradığımıza x diyelim. X yıl sonra. O zaman x yaş büyümez mi her biri? 36 artı x olur. Çocuklardan biri 2 yaş, x yaş büyür. İki çocuk ne kadar büyür? X, x, 2x. Toplamları ayrı ayrı demiyor. Yaşları toplamı diyor ya. Yaşları toplamı 2x büyür o zaman. X yıl sonra iki katına eşit olacak. Babanın yaşı eşit olacak. Çocukların yaşları toplamının iki katına 24 artı 4x. Peki bunu buraya yolladık. Bunu da buraya yolladıktan sonra ne diyeceğim? Karşı burada 3x kaldı. Burada 12, x dediğim değer 4. Ama kaç yıl sonra demişti? X yıl sonra demişti. O x'i 4 buldum. Şimdi yazabilirim. Bursa. Şimdiki yaşları oranı 5 bölü 6 olan iki kardeşin 6 yıl sonraki yaşları oranı 7 bölü 8 olacak. Buna göre bu iki kardeşin şimdiki yaşları toplamı. Şimdiki yaşları kardeş 1, kardeş 2 diyelim. 5A'ya 6A olur. 5'e 6 oranı. Kaç? 6 yıl sonra. Şimdi hemen kalsın. Şurayı karıştırmayayım arkadaşlar. Şurası şimdi olsun. 6 yıl sonra bu 6 yaş büyür. Bu da 6 yaş büyür. Oran. Yine dikkat et, aşağıdaki büyükmüş demek ki. Büyük, yaşı büyük olan. 5A artı 6 küçüğün yaşının büyüğün yaşının oranı 7 bölü 8 oluyor bu durumda. İçler dışlar yaparım. 40A artı 48 42A artı 42. Bunu buraya fırlatırım. Burada 2A kalır. Bunu buraya fırlatırım. 6. A eşittir 3. Buna göre iki kardeşi şimdiki yaşları toplamı. Yaşları toplamı 11A idi. A'yı da 3 buldum. Yaşları toplamı 33 bulunuyor arkadaşlar. 7 Bursa. Tablo üzerinde ilerlemesi kolay olur. Dikkatli olalım sadece. Aşağıdaki tabloda Mehmet, Serkan ve Mustafa isimli 3 arkadaşın yıllara göre yaşları verilmiştir babacığım. 2005 yılında Mehmet ile Mustafa'nın yaşlarının toplamı Serkan'ın 2016 yaşına eşit. Buna göre Mehmet'in 2012 yılındaki yaşları. Tabloyu hızlı şekilde doldurabildiği için dolduralım. Serkan 2005'te 19 yaşındaysa 7 sene geçiyor. 7 senede 26 olur. Buradan buraya da 4 sene geçiyor. 30 olur. Aynı mantık bak. Geriye doğru düşünürsen 4 sene geriye gidersem yaşım da 4 sene küçülür Mehmet'in. 7 sene daha geriye gidersem 7 daha küçülür. X eksi 11. 2012 yılında X sabunun yaşı 2016'da 4 yıl sonra X artı 4. 2012'de yaşı X ise Mustafa'nın 2005'te 7 yıl önce X eksi 7. Şimdi tek tek dediklerini yazalım. 2005 yılında nerede yani şurada. Mehmet ile Mustafa'nın yaşlarının toplamı. Topladım ne çıkıyor? 2x eksi 18 eşitmiş Serkan'ın 2016 yılındaki yaşına. 2016'da Serkan'ın yaşına eşitmiş.
2x eşittir 48, x eşittir 24. Mehmet'in 2012'deki yaşı. Dikkat. 2012'de Mehmet'in yaşı x eksi 4. Hemen atlama. X'i 24 bulmuştum. 4'ünü de çıkar. Cevabım 20 bulunur arkadaşlar. Bulamadım. Buldum. Evet. 8 Adana. Şimdi İlknur'un 3 yıl önceki yaşı Begüm'ün 4 yıl sonraki yaşına eşittir. İlknur ve Begüm'ün 5 yıl sonraki yaşları toplamı 39 olacağına göre İlknur'un şimdiki yaş. Şimdiki yaşlarından başlayalım. Şurayı böyle kaldırabiliriz. Sıkıntı yok. Kurtulalım şurada. Kaldıramadık. Kaldırırız. Bunu da kaldırırız. Kaldırdık. İlknur'un şimdiki yaşına ben hemen işlemler babında ne diyeyim? M diyeyim. Begüm'ünküne de N diyeyim. Hiç fark etmez. İlknur'un 3 yıl önceki yaşı. Ne oluyor? 3 yıl önce 3 yaş küçük oluyor. Şimdiki yaşı M ise bu M eksi 3 eşitmiş. Begüm'ün 4 yıl sonraki yani 4 yaş büyük haline. M ne olacak? N artı 7. Şimdi M yerine N artı 7 yazalım. Buradan kurtulalım arkadaşlar. Tamam, güzel. M yerine N artı 7 yazdım. Begüm'ün şimdiki yaşı. Bunlar şimdikiler. Buna dikkat. İlknur ve Begüm 5 yıl sonra. Bu yaş 5 yaş büyüyecek. İlknur N artı 12 olacak. Begüm de 5 yaş büyüyecek. N artı 5 olacak. Bunların yaşları toplamı 5 yıl sonra 39 oluyormuş. N, N, 2, N. 17 karşıya at, eksi 17. Buraya ne kaldı? 22. N ne olacak burada? 11. İlknur'un şimdiki yaşı. Şimdiki yaşı buydu. N'nin 7 fazlası. 11'in 7 fazlasından da 18 sonucu bulunur arkadaşlar. Kırmızıyı kırmızıyla tararsan böyle rezillik olur. Kırmızıya sarı yakışır. Edirne. Bir babanın bugünkü yaşı 3 çocuğunun bugünkü yaşları toplamının 2 katına eşit. 3 yıl sonra babanın yaşı çocukların yaşları toplamından 12 fazla olacağına göre babanın bugünkü yaşı kaçtır? Klasik bizde alışkanlık oldu. Güzel de oluyor böyle tabloyla. Şimdi baba ve çocuklar. Çocuk sayısını belirt demiştik. Babanın bugünkü yaşı 3 çocuğun yaşları toplamının 2 katı. Buna K dersek, bugün çocukların bugünkü yaşları toplamına K dersem babamın bugünkü yaşı ne oluyor o zaman? 2K. Şimdi 3 yıl sonra artı 3. Babanın yaşı 3 yaş büyüdü. Dikkat et. 3 çocuk var. Her biri 3 yaş büyürse yaşları toplamı 9 büyür. 3 yıl sonra yani şu durumda diyor. Ne oluyormuş? Babanın yaşı yani 2K artı 3 çocukların yaşları toplamının yani K artı 9'un 12 fazlasına. 9 ile 12'yi topladığımda şöyle pratik şekilde artık 21 yazalım. Şunu şuraya yolladım mı? Şunu da şuraya yolladım mı? K ne çıkacak? 18. Atlama. Babanın bugünkü yaşı. Şöyle yapalım. Heh. Babanın bugünkü yaşı 2K. 18'in 2 katı da zaten 36 çıkar arkadaşlar. Bursa.
Dikkat! Bir annenin yaşı, şimdiki yaşı, yaşları farklı olan iki çocuğunun şimdiki yaşları toplamının 3 katına eşit. 4 yıl sonra annenin yaşı iki çocuğun yaşları toplamının 2 katına eşittir. Buna göre çocuklardan büyük küçük olanın şimdiki yaşı en çok kaçtır? Hızlı çizelim artık bunları da pratikleşelim. Anne ve çocukları şimdi ve ne diyor? 4 yıl sonradan bahsediyor. Şimdi annenin yaşı çocukların yaşları toplamının 3 katıymış. Bu x ise çocukların yaşları toplamı anne 3x. 4 yıl sonra annenin yaşı 4 büyür. 2 tane çocuk olduğu için yaş toplamı 2 tane 4 büyür. 8 büyür yani. 4 yıl sonra tamam diyor. Yani şu vaziyette. Evet. Annenin yaşı yani 3x artı 4 eşitmiş. İki çocuğun yaşları toplamının 2 katına. Yani bunun 2 katına eşit. 2x artı 16. Bunu buraya yolladım. Bunu da buraya yolladım. X dediğim değer 12 çıktı. Şimdi çocuklardan küçük olanı şimdiki yaşı. Şimdi çocukların yaşları toplamı ne oluyor? X 12. Yaşları farklı ise küçük 6'ya 6 olabilir en fazla ikiz olsalardı. Küçük olan en fazla 5 olabiliyor. Diğeri de en küçük 7 olabiliyor. Küçük olanın yaşı en fazla 5 olur. Daha ileri gidemez. 11 Ceyhan. Şöyle işlemlerde alan kazanmak için şuraları kaldıralım biz. Evet. Bir babanın şimdiki yaşı iki çocuğunun şimdiki yaşları farkının 9 katına eşittir. 8 yıl sonra babanın yaşı çocuklarının yaşları farkının 11 katına eşit olacak. Allah'ım babanın şimdiki yaşı. Baba, çocuklar 2. Böyle bazen ameli usulü de yapalım. Şimdiki çocukların yaşları farklı. Yaş farkı diyelim daha doğru olur. Yaş farkı x ise babanın yaşı 9x olur. 8 yıl sonra 9, baba 8 yaş büyür. Dikkat edin, yaş toplamı değil. Yaş farkı hiçbir zaman değişmez çocukların. 8 yıl sonra yani şu vaziyette iken babanın yaşı yani 9x artı 8 çocukların yaşları farkının yani x'in 11 katına eşit. 11x yani. 2x 8'den x 4. Babanın şimdiki yaşı 9x'ti. 9 kere 4'ten de 36 benim aradığım cevap olur. 12 Bursa arkadaşlar. 13 hızlı geldik. 5 kişinin bugünden 3 yıl önceki yaşlarının aritmetik ortalaması 12'dir. Buna göre bu 5 kişinin bugünden 4 yıl sonraki yaşlarının ortalaması. Ortalama nedir? Terim toplamı yani yaş toplamı bölü kişi sayısı. Yaşlarının ortalaması. Şimdi bugünkü yaşları toplamı bak. Bugün yaşları toplamı diyelim. X olsun.
Bugünden 3 yıl önce. Şimdiki yaşları toplamı x. 5, 3 yıl önce diyor. Her bir kişinin yaşı 3 azalacağına göre 5 kişinin yaşı toplamları 3 kere 5'ten 15 azalacak. Tamam mı? Aritmetik ortalama için 5 yıl önceki, 3 yıl önceki yaşları toplamı bu. Kişi sayısına böldüm. Aritmetik ortalamayı verir. Bu da 12'dir. İçler dışlar x eksi 15, 5 kere 12 60. X eşittir 75. Yani bugünkü yaşları toplamı 75'miş bu 5 kişinin. Bu 5 kişinin bugünden 4 yıl sonrasını istiyor. Şimdi aritmetik ortalama için yaş toplamının kişi sayısına bölümü gerekli. Şimdiki yaşları toplamı 75. 4 yıl sonra her bir kişi 4 yaş büyüyecek. 5 kişi 4 kere 5'ten yaşları toplamı 20 büyüyecek. O zaman kişi sayısı halen 5. 95'in 5'e bölümünden de ortalama 19 bulunur arkadaşlar. Denizli. Güzel. Ahmet'in bugünkü yaşı Fuat'ın bugünkü yaşının 3 katına, Serhat'ın bugünkü yaşının 2 katına eşit. Serhat Ahmet'in bugünkü yaşına geldiğinde üçünün yaşları toplamı 80 olacak. Buna göre Serhat'ın bugünkü yaşı kaçtır? Tablo oluşturacağız. Çek. Tamam. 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 Bir de şuraya çektim. Tamam. Kimlerden bahsediyoruz? Ahmet, Fuat ve Serhat. Şimdi Ahmet'in yaşı birinin 3 katına, birinin 2 katına eşit ya. Hani x de desem olur ama kolaylık olsun. 6x diyelim Ahmet'e. Bugün. Ahmet'in yaşı Fuat'ın 3 katına eşit. Fuat o zaman 2x oluyor. Serhat'ın da 3 katına eşitse 2 katına eşitse Serhat da 3x oluyor. Tamam mı? Serhat Ahmet'in bugünkü yaşına geldiğinde Serhat Ahmet'in bugünkü yaşına 6x olduğunda yani ne demektir? Aradan 3x yıl geçmiş. Bu 6x olur. 3x yıl sadece bunun için geçmiyor ki. Bunun için de geçiyor. 5x olur. Bu 9x olur. Ahmet'in yaşına geldiğinde tamam yani şu vaziyette üçünün yaşları toplamı kaç ediyor? 20x. Yaşları toplamı zaten vermiş. 80. X buradan 4. Serhat'ın bugünkü yaşı. Serhat'ın bugünkü yaşı 3x. 3 çarpı x'i de 4, 3x, 3 çarpı x'i de 4 bulmuştum. 12 benim aradığım cevabım arkadaşlar. Denizli. Mehmet ile Engin'in yaşları toplamı 54'tür. Mehmet Engin'in yaşına geldiğinde yaşları toplamı 66 olacağına göre Mehmet Engin'den kaç yaş büyüktür? Mehmet, Engin, zınk, zınk, zınk. Şimdiki yaşlarına ben ne diyeyim? Tamam ME diyelim ya. O daha kolay olur arkadaşlar. Şöyle demek daha kolay olur. Evet. Tamam.
Şimdiki yaşları M ve E olsun. Tamam mı? Mehmet Engin'in yaşına geldiğinde ne demektir? Demek ki Mehmet daha küçükmüş. Aradaki yaş farkı büyüğün yaşından küçüğün yaşını çıkartırım. Değil mi? Engin Mehmet'in yaşına geldiğinde, özür diliyorum. O zaman Mehmet daha büyükmüş. Büyükten küçüğün yaşını çıkarırım. Aradaki yaş farkı. Atıyorum Mehmet 10 yaşında. Ben 5 yaşındayım. Onun yaşına gelmem için aradaki yaş farkı kadar sene ilerlemesi lazım. Tamam mı? Aradaki yaş farkı kadar sene ilerleyecek. Herkesin yaşını eklenecek. Ekleyeceğin aradaki yaş farkı kadar. Bunu ekledim mi 2M eksi E olur. Bunu ekledim mi M. Bak Engin Mehmet'in yaşına geldi. Geldiğinde diyor. Budur. Tamam. Yaşları toplamı. 3M eksi E eşittir 66'ymış. Şimdiki yaşları toplamı. Şimdiki yaşları da M artı E'ydi. Bu da 54'müş. Taraf tarafa toplarım. 4M eşittir 120'den M 30 eşittir. M ile E'nin toplamı zaten 54'tü. Şurayı güzel yazacağım. Buradan nereden geldi denilmesin arkadaşlar. O zaman N'de, E'de ne olacak arkadaşlar? 24. Neyi soruyor? Mehmet Engin'den kaç yaş küçük? Yaş farkını soruyor ya. 30'da 24 çıkardım mı da 6 bulunuyor arkadaşlar. Ceyhan. Öykü, Ece ve Elif'in bugünkü yaşları toplamı 33'tür. Öykü Ece'nin bugünkü yaşındayken, bak ben 10 yaşındayım. 30 yaşındayım. Kardeşim 20 yaşında. Ben kardeşimin yaşındayken ne demek? Yaş farkı kadar geriye gideceğim. Elif 1 yaşındaydı. Öykü'nün yaşı. Öykü'nün yaşına ben A diyeyim. Ece'nin B, bunun C. Tamam. Şimdiki yaşları toplamı verilmiş zaten. 33'müş. Peki şöyle biraz alayım arkadaşlar. Öykü Ece'nin yaşındayken ne demektir? Yaş farkı. Tamam. Demek ki yaş farkı kadar geriye gidecek. Yaş farkı kadar her birinin yaşından çıkartacaksın. Tamam mı? Bundan da yaş farkı kadar sene geriye gideceksin. Yani yaşı küçülecek. Bundan da çıkaracaksın. Bundan da. Tamam. Tamam, diğerlerini sormuyor zaten. Yaşındayken tamam. Ne oluyormuş durum? Elif'in durumu 1 yaşındaymış. Düzenleyelim. C eksi A artı B. Bu 1 oluyormuş. Şuraya yazalım. C eksi A artı B eşittir 1 oluyor. Peki taraf tarafa toplayalım. Artı C artı A eksi A'yı götürür. 2B artı 2C eşittir 34. B artı C 17. B artı C 17 ise A ne kalıyor? 16. Neyi soruyor? Öykünün bugünkü yaşı. Öykünün bugünkü yaşına A demiştim zaten. A'yı da 16 buluyorum arkadaşlar. 16 tane güzel soru çözdük. Umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere.